Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kitty bir gün boyunca beni yönetiyor. Arkadaşlar bugün adayı ben yönetiyorum. Biliyorsunuz geçen gün beni Limna e, neydi? Yönetmişti. Şimdi de Kitty istediği için onu da kırmadım. Maalesef Kitty de beni yönetiyor. E, neydi? Yönetecek. Adacığım ilk görevin ne biliyor musun? Ne? İlk görevin bir, bir tane petini satmak. Ya bunu bana Nimda da yaptı. Bari sen yapma. Bana ne hadi. Hangisi? Beyaz tavşanın. Şu mu? Evet o. Bunu çok da beğenmiyorum zaten. Çünkü bende bundan iki tane var. Uğurluyorum. Oo. <laughs> Of ya. Uf. Ama onu da biraz seviyordum. Nereye gittin Kitty? Bakayım satmış, satmış mısın diye bazenleri yalan söylüyorsun. Kitty. İkinci görevim bana Pet Shop'tan istediğimi aldım. Sonra da ne yapacağını söyleyeceğim. Geldik. Oley. Sana üzüldüğüm için bir tane pet al. Oley. Bari buna sevineyim. Oley. Burada bir çok kötü şey var. Burada da var kötü. İnşallah rakı, rekor çıkar ya. Bu, bu pet yumurtasını çok seviyorum. Bu ne? Bir dakika ya. Hadi.
Of, alamadım. Bana şimdi bir şey al. Git git. Pet, petler için olan yere git. <coughs> Hastayım ya. Hadi hadi. Şu mor şeyi istiyorum. Ama bu on elmas. Buna param yetmez. Benim yedi elmasım var. O zaman şuradaki mor yatağı al. Ya iki bin liramı boşuna harcayamam bunun için. Bari mama kabı al be. Ya evde mama kabı var. Ya Ada, elimden istediği şeyi alıyorsun. Peki ya. Bir şey alamıyorum Kitty. O zaman diğer ki videoda da istediğimi gelip alacaksın. Peki. Uf uf. Özür dilerim. Şimdi ee, ee, bir tane fotoğraf sil. Peki. Bunu sileceğim. Sildim. Şimdi uçakla uçarak e, uçağı bulabilirsek tabii. E, on altı dakika içinde tüm dünyayı istediğin bir aracınla dolaş. Ben bunu nasıl yapabilirim? on altı dakika çok az. Şurada hızlanma olduğu için bununla yapacağım. Şuradan başla.
Ama bir şey diyeceğim. Buradan geçiş yok. Şimdilik öyle git. Aa! Of ya. Neyse hadi. Şuradan başlayayım istersen. Olur olur hadi. Ya. Saniye bitti. Ne? Hadi beni yıkamaya götür. Peki. Pet shop. Hadi geç de yıkan. Senin yüzünden beyaz tavşan'ımı sattığıma pişman oldum. Onu büyütüp de binilebilir yapabilirdim. En sevdiğin arkadaşlarından birisi. Ne? Of ya. Bakayım. Prenses Jack ikiyi sileceğim. Gel. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Ve hoşça kalın.